Pislik hele pislik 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 pislik. Pislik pislik.
Gözler çok gözüne.
Pislik pislik.
Seybo. Aa.
Ne şöyle gelelim.
Ben çek çek çek.
Bırak şunu ya. Beni çek bırak.
Kızları çekiyorum ben. Gülümse.
Ya bu boğazı kim söktü?
Ne boğaz ya? Ne bileyim ben ya.
Neriman'a götür, Neriman'a gel.
Boğaz Neriman'cığım, Neriman. Bu yakında yok mu boğaz?
Baba.
Kızım benim.
Git git yüksel yüksel git.
Tamam bunlar oraya boğaz bağırıyor yani.
Kızım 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 kızım.
Buraya bak lan salak şey.
Salak şey nereye bakıyor?
Kızım kızım ara şuna.
Salak şeye bak, salak şeye.
Celal oğlum arası.
Şunu lan.
Git git Celal yanına git. Neriman. Gülümse. Gülümse.
Gülümseyin.
<laughs> Gel gel.
Tamam, Allah da bilmez sanki bir şey bak. Elini tutmayı bırak şunu. Koy
Dedeme bir kızı bir şey olsun yana.
Baba. Kızma kızma.
Dedeme bir kızı
Baba. Bak bir.
bir şey olsun yana. Bana kodumu doğurdukları yerden.
Yüksel
Ne şunu?
Tamam.
çeksene bize.
Al çek şunu.
Oğlum bak işte ya, bir yerlere baksın ya. Ha oradan bak işte
Ekranda göster. Oğlum kamera sallama yerine falan çekme adam çek.
Ha.
Ana adama bak nasıl oturuyor şöyle.
Niye çekiyorsun oğlum?
İyi koydu. Aa, ne güzel bak.
Ne var?
Sarmaş dola şey yapın.
Bizim köyde yaparlar.
Soyun da şunu yapalım bari. Allah Allah.
Aa!
Yapma şunu ya.
Dur lan göstereyim. Göster.
Gözüne bir vur.
Hiç.
Soyun da şunu bir şey yapalım bari. Lan koca kavat.
Ne var küçük kavat.
Pezevenk gibi bir şey çekeyim mi senin?
Ha?
Al al.
Bunu bana versene salı gün.
Yok ya.
Ne var?
Ne çekeceğim?
Ciddi diyorum.
O bende kalacak.
Görüntü çeker. Yok ya.
Salı gün lan ne var? Vallahi
Bende kalacak.
Tamam yeter.
aldım bir getir.
Kırmızıya bas. Oğlum bozma görüntüyü. Sallama kamerayı.
Sallama adam gibi dur şöyle.
Kapat tamam kapat.
Kime gelmiyor?
Şu ebeyi de alın ebe. Kokun ebe.
Alıyorsun alıyorsun öyle yaptı zaten.
Hepsini de alıyor, hepsini.
Terzi dayı nerede? Bak babaannene dönünce ben de filmin içinden bak burada bak. Görüyor musun?
Allah.
Babaanne el salla.
Abi bir kere ben bir çekeyim ya.
Lan Mehmet abi bugün sen başrol oynadın ha. Vallahi başrol oynadın bugün sen. <laughs>
Sen çıkıyor mu her şey?
Ha? Lan Mehmet abi elin geldi ya.
Bir selam ver dayı.
Bak bak ben izliyorum buradan onları.
Abi bir kere ben çekeyim ya.
Lan maşallah ya.
Ya Mustafa amca. Hop. Bak bak.
Gel gel. Paltamı şöyle tut.
Tamam gidebilirsin şimdi.
Abi ben çekeyim ya.
Üstüne abi yık ha.
Gülümseyemiyor. Araba yıkadığı için.
Şu kızlarını da çekin bak. Hangi senin kızlar bunların? Kızlar buraya bakın. Şşt. Hemşerim bakar mısınız? Hemşerim bakar mısınız? Tamam.
Aa baba ya. Aya bak aya aya.
Çekin ete git. Ete git.
Ya ben çekilmem lan.
Bak şimdi çek şimdi bak bak. Şu haliyle çek.
Çekiyorsun çekiyorsun görüyor.
Bak şey geliyor, bir amca daha geliyor.
Terzi dayı. Bir selamünaleyküm de bakın. Bir selamünaleyküm de. Nasıl?
İyiyim hadi.
Yengem nerede? Bir sarıl bakın yengeme. Ula bir sarıl la, ölüm ölürse la sarıl la. Şey yandan tutuyor bari. Ula geç şöyle bir sarıl bari. Ula arkadan kucakla la. Ula kucakla la. Kara Celal. Ayıp oluyor vallahi. Ula kadınlar gibi adamsın mübarek ya.
Ne güzel yakışıyor Karaciğer adıla.
Yakışıyor değil mi?
Ya ayıp.
Amca bir de seni çekin yakından şöyle.
Ha?
Bir de seni çekin yakından. Çekiyor çekiyor. Sen konuş da sesin çıksın amca. Konuş da sesin çıksın.
Ben kaç kere diyeyim ya? Kaç böyle ettim.
Ne konuştu? Öyle olur mu? Konuşacağız.
Tabii konuşacak amca ya, Allah Allah.
Konuşacaksın da sesin çıkacak.
La Mehmet ağa gel hele nereye gidiyorsun ya?